Doğan Plus'ın içindeki en özel birimlerden biri de Özel Doğan Aile Danışma Merkezi'dir. Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlı kendi alanındaki ilk merkez olan Aile Danışma Merkezimizde bireysel ve çift görüşmelerinde kullanılmak üzere üç adet görüşme odası, bir adet grup çalışma odası, bir adet çocuklarla yapılan çalışmalarda kullanılmak üzere oyun odası, bir adet psikolojik test ve değerlendirme odası ve bekleme salonu bulunmaktadır. Merkezimizin temel işleyişini psikolojik danışmanlık hizmetleri oluşturmaktadır. Bu hizmetlerin içeriğini aile, çift, yetişkinler, gençler ve çocuklarla yapılan ve psikolojik danışmanlık çerçevesindeki görüşmeler belirlemektedir. Bununla birlikte merkezimizde psikodrama odaklı ve grup şeklinde yapılan çalışmalar da bulunmaktadır. Ayrıca özellikle çocuk, gençler ve yetişkinlerle yapılan görüşmelerde hem merkezimize başvuru yapan bireyin sorununun anlaşılmasına hem de psikolojik danışmanlık sürecine yardımcı olması açısından gerektiği durumlarda psikolojik ölçme ve değerlendirme çerçevesinde çeşitli test, envanter ve ölçekler uygulanmaktadır. Merkezimizde yapılan bireysel, çift, grup odaklı bütün görüşmeler gizlilik ilkesi gereğince saklanmakta ve korunmaktadır. Bir diğer yandan her ayın belirli günlerinde kurumumuzun sosyal sorumluluk bilinci gereğince ücretsiz olarak psikolojik eğitim, gelişim program ve seminerleri düzenlenmektedir. Bireysel bazda çocuk, genç, yetişkin, aile ve çiftlerle yapılan görüşmelere ek olarak merkezimiz kurumsal danışmanlık alanında da faaliyet göstermektedir. Bu bağlamda çeşitli anaokulu, yuva ve kreşlerle yapılan ortaklıklarımıza her gün yenileri eklenmektedir. Ayrıca özel şirket ve holdinglerin ihtiyaçları doğrultusunda bu kurumların psikolojik destek ve hizmet birimi olarak danışmanlık hizmeti de verilmektedir.